Merhaba arkadaşlar. T Y T fizik genel tekrar videosuyla karşınızdayım. İnşallah faydalı olur. Sınava az kaldı. İnşallah sınavınızda umarım güzel geçer. İlk konumuz fizik bilimine giriş arkadaşlar. Buradan bir soru çıkıyor. Peki fizik nedir? Fiziğin alt dalları nedir? Fizikte büyüklükler nelerdir? Oradan başlayalım. Sevgili arkadaşlar, fizik madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceler, inceler. Doğada meydana gelen olaylara mantıklı açıklamalar getiren bir bilim dalıdır. Enerjinin madde içindeki ilerleyişini inceler. Peki fiziğin alt dalları nelerdir arkadaşlar? Ben şöyle kodladım arkadaşlar. Kamyonet. Kamyonet diye arkadaşlar kodladım. K katı hal fiziği, A atom fiziği, M mekanik, Y, Y yüksek enerji ve plazma fiziği, O optik, N nükleer fizik, E elektromanyetizma, T de termodinamik. Peki nedir katı hal fiziği? Arkadaşlar katı hal fiziği katıların esneklik, optik, e, elektrik özelliklerini inceler. Kristalleri, yarı iletkenleri inceler arkadaşlar. Atom fiziği atom ve molekülleri inceler. E, nanoteknoloji, yapay zeka ve üç boyutlu yazıcılar e, bu konunun içine girer. Mekanik kuvvet ve hareket inceler. İşte gezegenlerin hareketi, dişlilerin hareketi, bizim hareketimiz arkadaşlar. E, mekaniğin konusu içine girer. Yüksek enerji ve plazma fiziği atom altı parçacıkları inceler. Maddenin dördüncü hali olan plazma inceler arkadaşlar. Roket yakıtları da yine bu konunun içindedir. Optik, optik arkadaşlar ışık bilgisidir. Işığın yansımasını, ışığın aydınlatmasını, ışığın kırılmasını inceler. Aynalar, mercekler arkadaşlar, işte gözlükler, e, mikroskop, teleskop bu konunun ilgi alanına girer. Nükleer fizik çekirdek ışımalarını inceler, çekirdek tepkimelerini inceler. İşte füzyon, füzyon bu konunun ilgi alanlarına girer. Elektromanyetizma, elektrik alan ve manyetik alanı inceler. İşte pusula, yerin manyetik alanı, akım, e, yükler, artı eksi yükler bu konu, e, bu konunun içindedir. Termodinamik ısı ve sıcaklığı inceler arkadaşlar. E, maddenin işte e, ısının madde içinde yayılmasını inceler. Klimalar, buzulların erimesi, buhar makineleri bu konuyla ilgili. Şimdi fizikte arkadaşlar temel ve türetilmiş büyüklükler var sevgili arkadaşlar. E, temel büyüklükler kendi başına bir şey ifade edebilen, ifade edebilen büyüklüklere biz temel büyüklük diyoruz. yedi tane. E, ve bunların aynı, hepsi aynı zamanda skaler arkadaşlar. E, kısamuzla kodladık. İşte K kütle, M harfiyle gösteriliyor. E, birimi kilogram, eşit kollu teraziyle ölçüyoruz. Işık şiddeti I ile gösteriyoruz. Birimi kandela, fotometre ile ölçüyoruz. Sıcaklık e, T ile e, arkadaşlar gösteriyoruz. Birimi Kelvin, termometre ile ölçüyoruz. Akım şiddeti küçük I, büyük I harfiyle gösteriyoruz. Birimi amper, e, ampermetre ile ölçüyoruz. Ampermetre devreye seri bağlanır bu arada. Madde miktarı N harfiyle gösteriyoruz. Birimi mol. Uzunluk L harfiyle gösteriyoruz. Birimi metre. Cetvel ya da mezura ile ölçüyoruz. Zaman T harfiyle gösteriyoruz. Birimi saniye ve kronometre ile ölçüyoruz. Türetilmiş büyüklükler de arkadaşlar temel büyüklükler yardımıyla elde edilen büyüklüklerdir. Ee, burada ben şöyle fizikte kullandığımız arkadaşlar e, kavramları çıkardım. ÖSYM bu kavramlardan sorabiliyor. E, sembollerini, birimlerini. Kuvvet F harfiyle gösteriliyor. İşte üstünde ok var arkadaşlar. Ok olması vektör olduğunu gösteriyor. Birimi Newton. Hız V harfiyle gösteriliyor. Birimi metre bölü saniye. E, kuvvet, hız bunlar türetilmiş büyüklükler. Kütle M harfiyle gösteriliyor. Birimi kilogram. Temel bir büyüklük. İşte basınç P harfiyle gösteriliyor. Birimi Pascal ya da Newton bölü metrekare türetilmiş. İvme A harfiyle gösteriliyor. Birimi metre bölü saniye kare ya da Newton bölü kilogram. Ee, sıcaklık T harfiyle gösteriliyor. Birimi Kelvin. Enerji E harfiyle gösteriliyor. Birimi Joule ya da kalori. Türetilmiş büyüklük. Öz kütle birimi e, gram bölü santimetre küp ya da kilogram bölü metreküp D harfiyle gösteriyoruz. Türetilmiş. Yine e, sevgili arkadaşlar bir skaler büyüklük var, bir de vektörel büyüklük var fizikte. Ya sayı ve birim varsa bu tarz büyüklüklere skaler büyüklük diyoruz. İşte on kilogram elma. on sayı oluyor, kilogram e, birim oluyor. Sayı ve birimin yanında bir de arkadaşlar yön varsa, yön varsa bu tarz büyüklüklere biz vektörel büyüklük diyoruz. İşte e, on metre bölü saniye hızla işte Kızılay'dan Ulus'a doğru gidiyorsun derken on sayı oluyor. İşte metre bölü saniye birim oluyor. E, Ulus'a doğru da bir e, yön olmuş oluyor arkadaşlar. Neler e, vektörel büyüklük? Hız, ivme, kuvvet, bunlar vektörel. Üstüne ok olması da onun vektörel olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Burada mesela e, iki tane vektör vermişim. E, aynı yönlüyse topluyoruz. Zıtsa çıkartıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bir başka konumuz madde ve özellikleri. Buradan da bir soru çıkıyor sevgili arkadaşlar. E, kütlesi, hacmi eylemsiz olan tanecikli yapılara biz madde diyoruz. Maddenin şekil almış haline cisim diyoruz arkadaşlar. İşte ortak özellikleri var maddenin, ayırt edici özellikleri var. E, ortak özellikler kütle, hacim, eylemsizlik. Ayırt edici özellikler öz kütle, öz ısı, genleşme katsayısı, erime noktası, kaynama noktası, bunlar ayırt edici. Bunlar yine kimyada da soru olarak çıkabiliyor. Ee, öz kütle nedir? Öz kütleden soru bekliyorum arkadaşlar. Geçen yıl sordular. Öz kütle birim hacmin e, kütlesidir. D ile gösteriliyor arkadaşlar. M bölü V, yani kütle bölü hacim. Öz kütle kütle bölü hacim. Grafikte e, kütle ile hacim doğru orantılı sıcaklık sabitken e, yine e, öz kütle hacim grafiği ve öz kütle kütle grafiği şekildeki gibi olur.
Ee, burada ÖSYM taşırma kabı ya da dereceli kabı çok seviyor arkadaşlar. Ee, taşırma kabındaki mantık nedir onu söyleyeyim. Cismi attık, cisim dibe değdi arkadaşlar. Dibe değerse bir defa kap ağırlaşır. Kap ağırlaşır. Peki ne kadar ağırlaşır? G cisim eksi G taşan sıvı kadar ağırlaşır. Yani cismin ağırlığından taşan sıvının ağırlığını çıkardığımızda kaptaki ağırlaşma miktarını buluruz. Peki hocam cismin yoğunluğunu nasıl buluruz? O da e, şimdi cismin hepsi battı ya sevgili arkadaşlar. Taşan e, sıvının hacmi cismin hacmi kadardır. E, cismin de kütlesini verir. Buradan e, D eşittir M bölü V'den cismin yoğunluğunu bulabiliriz arkadaşlar. Burada yine adezyon, kohezyon, dayanıklılık, yüzey gerilimi, kılcallık var. Onlardan bahsedelim arkadaşlar. Adezyon farklı moleküllerin birbirini arkadaşlar tutması, işte suyun cama yapışması, suyun vücudumuza yapışması, boyanın duvara yapışması gibi. Kohezyon aynı cins moleküllerin birbirini tutması arkadaşlar. Civanın civayı tutması, suyun suyu tutması gibi. Burada mesela şekil vermişim. Şurada su camaya yapışmış, bakın şurada şu iç bükey olmuş. Adezyon kohezyondan büyük. Civa bakın yapışmak istemiyor cama. Burada kohezyon adezyondan büyük. Yere döktüğümüzde civayı yere dökelim, geri toplayabiliriz. E bakın e, yeri ıslatmaz. Kohezyon adezyondan büyük. Aynen yuvarlak kalıyor. Ama suyu döktüğümüzde su yere yapışıyor. Orada da adezyon kohezyondan büyük ve su yeri ıslatır. Dayanıklılık nedir? Dayanıklılık arkadaşlar bir cismin dış, dışarıdan uygulanan kuvvete karşı gösterdiği dirençtir. Formül olarak kesit alanı bölü hacimdir. Burada bakın mesela bir şekil vermişim. İşte kesit alanı S ise tabana değen, hacmi de arkadaşlar V ise burada S bölü V'den dayanıklılığı bulabiliriz arkadaşlar. Yere değen kesit alanı bölü tüm hacim bize dayanıklılığı verir. E, dayanıklılık da yine ayırt edici bir özellik arkadaşlar. Yüzey gerilimi sıvı yüzeyin ince zar gibi davranması sevgili arkadaşlar. İşte e, kohezyondan dolayıdır. Böceklerin suda yürümesi, efendim ataç ya da jileti yavaşça suya bıraktığımızda suyun üstünde kalması arkadaşlar tamamen e, sevgili arkadaşlar yüzey gerilimi ile ilgilidir. Neler etkiler? Deterjan, sıcaklık, tuz bunu etkiler. Deterjan e, yüzey gerilimini azaltır arkadaşlar. Sıcaklığın artması yüzey gerilimini azaltır. Tuz yüzey gerilimini artırır. Yine yüzey gerilimi yoğunlukla arkadaşlar ilintilidir. Yoğunluğu büyük olanın yüzey gerilimi de büyüktür arkadaşlar. Kılcallık, sıvının kılcal boruda yükselmesi de alçalması. Pipet değil, daha ince arkadaşlar. Kılcal boruda yükselmesi. Suyu mesela daldırdık e, kılcal boru. O suyun o kılcal boruda yükselmesi. Civada alçalır. Ee, işte peçetenin su emmesi, gaz lambasının fitili, gözyaşı bezleri, işte yağmurlu havada pantolonumuz ıslanıyor, o suyun yukarı doğru çıkması tamamen kılcallıkla ilgilidir arkadaşlar. Bir başka güzel konumuz hareket. Buradan da banko bir soru var arkadaşlar. Ee, hız nedir, sürat nedir? Önce onlarla başlayalım arkadaşlar. Hız birim zamandaki arkadaşlar yer değiştirmedir. V harfiyle gösteririz. X bölü delta X bölü delta T. Vektörel birim metre bölü saniye. Sürat birim zamanda aldığı yoldur. Arkadaşlar yol bölü zaman. Ya hocam yolla yer değiştirme ne diyorsun sen? Sevgili arkadaşlar şöyle düşünelim. Bir adam A'dan başladı. üç metre doğuya gitti. dört metre işte kuzeye gitti. Bu adamın yer değiştirmesi bakın beş metredir. Ama yürüdüğü yol yedi metredir. Dolayısıyla sürat sorarsa yedi bölü zaman. Ama yer e, hızı sorarsa yer değiştirme bölü zaman. Yani beş bölü t diyeceğiz. Dolayısıyla e, ikisi aynı şey değil. Sürat skaler. Yine V harfiyle gösteriyoruz. Birim metre bölü saniye. İkisini de metre bölü saniye birimi. E, hızı sorarsa yer değiştirme bölü zaman. Sürat sorarsa yol bölü zaman. Buna güzel bir örnek verelim. Genelde ÖSYM böyle dairesel pistli soruları çok seviyor. İşte iki tane koşucu olsun. Bakın şöyle tam tur attıklarında ne yapar? Aynı yere gelir değil mi arkadaşlar? Aynı yere gelir, yer, gelirlerse yer değiştirmeleri nedir? Sıfır. Hızları nedir? Sıfır. Ortalama hızı nedir? Sıfır. Ortalama hızı ne hocam? Ortalama hızı toplam yer değiştirme bölü toplam zaman. Ortalama sıfır. Hız sıfır, yer değiştirme. Sürat. Sürat de diyelim bir tur attı. Yürüdüğü yol ne kadardır? iki pi r. iki pi r bölü t. Yani ortalama sürati sorarsa da yine toplam yürüdüğü yol bölü zamandan ortalama sürati buluyoruz. E, sürat ya da ortalama sürat yol bölü zaman. Hız ya da ortalama hızı sorduğunda yer değiştirme bölü zaman ya da toplam yer değiştirme bölü zamandan, toplam zamandan buluyoruz. Burada ivme nedir hocam? İvme de birim zamandaki hız değişimi. Delta V bölü delta T. Vektörel. Birimi metre bölü saniye kare ya da Newton bölü kilogram. İki defa birimini sordular ivmenin. İvme vektörel. Yer değiştirme, konum vektörü, hız, ivme bunlar hepsi vektörel arkadaşlar. Sürat ve yol skaler. Önemli bir bilgi, araba göstergeleri sürati gösterir arkadaşlar. Araba göstergeleri sürati gösteriyor, hızı değil. Ona da dikkat edelim. Videolarımızın devamı gelecek sevgili arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim. Ee, inşallah iyi geçer. Kafanıza takılan sorular olursa altta yorumlar kısmına atabilirsiniz. Kolay gelsin.